Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geleneksel sanatlarımızdaki biçim ve motifleri kullanarak bir resim çalışması yapacağız. Bu çalışma için gerekli araç gereçler: ebru, hat, minyatür ve tezhip motifleri, keçeli kalemler ya da flomaster kalemler, guvaj ya da sulu boya. Biz bir tane ebru motifi seçtik. Bir tane de çini motifi seçtik. Bir tane de gölge resim seçtik. Sizler de yapmak istediğiniz kompozisyona uygun desen, motif ve resimleri çıktı alabilirsiniz. Burada tasarım tamamen size ait olmalı. Daha sonra çıktıları resim kağıdına çizin ya da kopyalayın. Zevkinize ve göze hoş görünecek şekilde motifleri çizin ve boşlukları doldurun. Resmimizi çizdikten sonra desen ve motifleri kopyalayabilirsiniz. Keçeli ya da flamaster kalemleri kullanarak motifleri boyayın. Geniş alanları sulu ya da guvaj boya ile boyayın. Boyamaya önce açık renklerden başlayın. En sonra koyu renkleri boyayın ki renkler kirlenmesin. Resmin her yerini düzgünce boyayıp resminizi tamamlayın. İsterseniz resminizin bazı yerlerine tonlamalar da yapabilirsiniz. Evet, işte resmi bitirdiniz. Harikasınız. Buraya öğrencilerimin yaptığı resimleri örnek olarak bırakıyorum. Faydalanmanız dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.